Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bir kimsenin oğlunun veya bir başkasının bağışladığı para ile kurban alıp kesmesi durumunda bu kurban sayılır mı? Oğlu veya başkası tarafından kendisine verilen bağış yapılan kimse bu parayı istediği gibi kullanabilir. Çünkü bu paranın artık sahibi olmuştur. Kendisine yapılan bağış olsun, başkası tarafından kendisine verilen bir para dahi bu paranın sahibi oluyor. Bağışlanan bu parayı dilediği gibi harcayabilir. İsterse başka ihtiyaçları için sarf edebilir. İsterse kurbanlık alıp kesebilir. Kesilen bu hayvan kurban yerine geçer.